Merhabalar.
Aa, abi sen şeysin değil mi?
Emirhan Özhan ben.
Abi ne yapıyorsun, değil misin? Abi.
Gel gel. Kaçma kaçma gel. <laughs> Eğer beni takip ediyorsanız
1000 TL para ödülü, bir arkadaşım takip ediyor 250 TL.
süper. Bakalım takip ediyor musunuz?
Ben etmiyorum.
Siz de etmiyorsunuz. 14 ortak var. Sizin bakalım mı? Sizin de bakalım. Hanımefendiye top gitti. Olsun.
Abi ya tam en çirkin olduğum zamana geliyor.
Makyaj yapmayı unutmuştum ya. Hadi bakalım. Bir de takip ediyormuş. 8 arkadaşı takip ediyor hanımefendinin.
Benim 14.
Sizin 14. En sevdiğiniz arkadaşınız kim orada? Sizin de.
Ayşe var bende.
Bende de Ayşe.
Ayşe Fatma. Ayşe Hanım için şöyle bir şey yapıyorum. 200 size.
Teşekkürler.
Ayşe Hanım sayesinde Ayşe Hanım size de ödül kazandırdı.
Çok teşekkürler.
Gelin kızlar, siz de gelin.
Bye bye.
Görüşürüz.
<laughs>